Real Murcia, Villarreal.
Real Murcia Villarreal maçında İspanya Ligi'nde futbolunu beğenmediğim takımlardan birisi Murcia. Levante'den sonra ikinci takım. Silik bir futbol oynuyorlar Çetin. Geçen hafta Madrid'den çok zor bir puan aldılar ama kimse aldanmasın. Madrid de kötü takım değil aslında.
Evet.
Bir puan aldılar. Madrid çok kaçırdı. Madrid çok kaçırdı. Murcia kötü bir futbol oynuyor. Villarreal ise Mallorca'da 2 puan kaybetti. Kimse beklemiyordu bunu. Hele Villarreal'den hiç beklenmiyordu. O kadar mükemmel oynayan bir takım. Çok yetenekli futbolcuları var. Kimse Villarreal maçında geçen hafta bir kaza beklemiyordu ama oldu. Oldu ama bu maçta Villarreal 3.
O kazayı bir daha
4. ve 5. Espanyol, Villarreal ve Madrid, bu üçlü İspanya Ligi'nde sezon boyunca devam edecek. Sezonun sonuna kadar çok iyi mücadele vereceklerdir. Bayağı karışacak. 3. 4. ve 5. sıra bayağı karışacak ama Villarreal bu haftayı Murcia'yı yenerek
bir daha yaşamayacak.
yaşamayacak, evet. Çünkü Avrupa hedefleri var Villarreal'in.
2 diyorsun.
Kadrosunda iyi bir yapılaşma var. Avrupa hedefleri var. Villarreal 2 bu maçta Çetin.
Bu maça Villarreal 2 diyoruz.
Evet.